Merhaba herkese. Ben Arnold Schwarzenegger. Hayatım boyunca birçok zorluğun üstesinden geldim, hedeflerime ulaştım ve başarıya giden yolda önemli dersler öğrendim. Bugün sizinle bu deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Unutmayın, hayatta başarılı olmak için sadece fiziksel güç değil, aynı zamanda zihinsel güç de gereklidir. İşte size ilham verecek bazı temel prensipler. Vizyonunuzu belirleyin. Hayatta ne yapmak istediğinizi net bir şekilde görselleştirin. Hedeflerinizi büyük düşünün ve onlara ulaşmak için çalışın. Çalışkanlık ve kararlılık. Başarıya giden yolda sürekli çaba gösterin. Her gün bir adım daha ileri gitmek için çalışın. Kendinize inanın. Başkalarının sizi küçümsemesine izin vermeyin. Kendinize güvenin ve kendi potansiyelinizi keşfedin. Bu kısa videoda sizinle paylaştığım bazı temel prensipler sadece başarıya ulaşmak için değil, aynı zamanda hayatınızı daha anlamlı ve tatmin edici hale getirmek için de geçerlidir. Unutmayın ki her gün yeni bir fırsat ve yeni bir başlangıçtır. Siz de hayatınızı şekillendirebilir, büyük hayaller kurabilir ve onları gerçekleştirebilirsiniz. Arnold Schwarzenegger olarak size şunu söylemek istiyorum. Hayat kısa ama potansiyelimiz sonsuzdur. Kendinize inanın ve harekete geçin. Hepinize başarılar dilerim.